Açılışı Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızla gerçekleştireceğiz. Onların da çok selamlarını ileteyim. Çünkü çok önemli bir sürece giriyoruz. Ülkemiz için, devletimiz için, milletimiz için birlik ve beraberliğin, ülkenin istikrarı için çok bir yola, yürüyüşe hep birlikte çıkacağız inşallah. Bu süreç içerisinde Karaman Belediyesi olarak da vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize söz verdiklerimizi harfiyen yerine getiriyoruz. Birçok önemli proje Karaman Belediyesi hükümetimiz, sayın milletvekillerimizle birlikte devam ediyor. Öncelikle bu konuyu açarken, söylerken başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza, Sayın Bakanımız Lütfü Bey'e, Sayın Milletvekillerimiz Recep Konuk, Recep Şeker Bey'e, tüm parti teşkilatlarımız ve tüm Karaman'ın hemşehrilerimize bu başkanımız gelmesinde çok dolayı teşekkür ediyorum. Ben kısaca not vereceğim. Biliyorsunuz serbest bölge arkadaşlarımızın çalışmasıyla birlikte şu anda Ekonomi Bakanlığı'nda inşallah önümüzdeki günlerde Bakanlar Kurulu'na çıkacak. İşte hepinizin takip ettiği havalimanı yatırım programına dahil oldu. Önümüzdeki günlerde ihale tarihini alacağız. İşte lojistik merkez arsa tahsisleri gerçekleşti. İhale sürecinin içerisine girildi. Onu gerçekleştirdi. İşte Teknokent, işte bilimle iş dünyasının birleştirilip iş gücünün daha verimli olması, ülkenin ve aynı zamanda şehrin ekonomik katma değer sağlaması gereken Teknokent şirketleşmesi oluştu. Yatırım 12 trilyon lira civarında paranın da Karaman'a ayrıldığı görülüyor. Yani baktığınız zaman şehrin ekonomik ve sosyal kültürel açıdaki bütün önemli projeler devam ediyor. Yerelde de bugüne kadar Karaman'ın il olmuş tarihi itibariyle gerçekleştirmiş olduğu çok önemli projeler var. Bakın işte önümüzdeki günlerde yarın Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'nden arkadaşlar geliyor. Buğday Pazarı'nın oradaki alt geçidin temelini atacağız. Çiftli gidişli, çiftli gelişli olacak. İşte önümüzdeki günlerde ihalesini gerçekleştirdik. Bisikletli göbeğin yine çiftli gidişli, çiftli gelişli köprülü kavşağı yapacağız. Bir Reis Vadisi'nin oradakini gerçekleştiriyoruz. İşte Çavaş İlköğretim Okulu'nun oradaki köprülü kavşaklarını. Baktığınız gibi Karaman gibi bir yerde 150 bin nüfuslu bir kentte yani 13-14 tane alt geçit üst geçit oluyor. Yine bir planlama var. BİFA'nın olduğu oradaki işte köylerimizle bağlantılı olan yerde yine çiftli bir üst geçit. Ve aynı zamanda 82 Devlet Hastanesi'nin arkasında da yine tekrar bir üst geçit projemiz var. Yani bu şunu gösteriyor. Karaman'ın her noktasında hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, milletvekillerimizin ve tüm hemşehrilerimizle birlikte hizmetin en uç noktasına gidiyor. Buradan söylüyorum, Karaman'da 2019 sonu içerisinde doğalgaz ulaşmamış hiçbir mahalle kalmayacak. Bu yıl itibariyle Larendesi, Sümer'i, Yenişehir'indeki doğalgaz Üniversite Mahallesi dahil bitmiş olacak. Bununla birlikte hep vatandaşlarımız soruyorlar. O mahallelerin de asfaltları tamamen bu sene içerisinde bitmiş olacak. Yani şunu söyleyebilirim. Karaman tarihinde soğuk asfalttan kurtulmuş Her taraf sıcak asfaltla oluşmuş bir şehri hep birlikte görüyoruz. Size de bir örnek vereyim. Karaman'ımız mevcut nüfusuyla imar arasında çok büyük bir fark vardır. Mesela Aksaray'la Karaman'ı kıyasladığımız zaman onların 210 bin nüfusu vardır. 68 milyon metrekare bir alanda imar durumu vardır. Karaman'ın 150 bin nüfusu vardır ama 108 milyon metrekare alanda bir imar sahası vardır. Yani hizmetlerin götürülmesi çok yaygındır. Kamu hizmetleri ve belediye hizmetleri. Buna rağmen bu hizmetleri sonuna kadar sürdürüyoruz. Burada vatandaşlarımızla zaman zaman istişare etme noktasında görüşüyoruz. Çok yoğun bir kış geçirdik. Yaklaşık 60-70 yılın yoğun bir kar yağışını hep birlikte gördük. Karaman gibi bir yerde 120 santime yakın bir kar ve bu kar süreklilikle yağdı. Mevcut imar durumları bu şehirde kar temizlemenin önünde bir engeldi. Bunu net bir şekilde ifade ediyorum. Bunu herkesle de tartışabilirim. Baktığınız zaman Karaman'ın mahalle arasındaki yollar 7 metre gibi, 8 metre gibi yol ağının içerisinde bulunduğu zaman araçların karşılıklı konmasında bu kar mücadelesinde zorluk getirdi. Şunu da net bir şekilde çizeyim. Bugüne kadar ki kar mücadelesi gerçekleştirirken zaman zaman şu araçlar olsaydı deniyordu. Bugüne kadar benim geldiğim döneme kadar hiçbir zaman kar aparatı bile yoktu. Şu anda Karaman Belediyesi'nin mevcut 10'a yakın kar aparatı, mevcut hem tuzlama hem kar süpüren ve solüsyon araçlarıyla birlikte 15 araca sahip bir noktaya gelmiştir. Daha da ilginç bir rakam vereceğim. Bunu da söyleyeyim. Belediye ilçe tarihinden alıp il tarihi dönemlerinden 2014 yılına kadar toplam araç sayısı 141. Bakın, toplam araç sayısı 141. 2014'ten 2016'ya kadar toplam alınan araç sayısı da 101. Yani görebiliyorsunuz. Neredeyse 70-80 yıllık içerisindeki toplam araç 141, 2 yılda alınan araç 101. İnşallah hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin desteğiyle, milletvekillerimizin çalışması ve gayretiyle belediyenin hiçbir finansal sorunu yoktur. Bugün her türlü büyük projeyi sürdürebilecek ekonomik güce ve kapasiteye de sahiptir. Otobüsler noktasında söyleyeyim. Geçmiş dönemde 3 tane Mercedes, 3 tane 50 NC İstanbul Belediyesi'nden hibe alınan bir MAN'la biliyorsunuz yolcuların taşımacılığı gerçekleştiriliyordu. Yani topladığınız zaman neredeyse 30 yılda, 25 yılda 7 tane araçla Karamanlı hemşerilerimizin taşıma mücadelesi yapılıyordu. Sayın Belediye Başkanımız Kamil Uğurlu'nun gelmesiyle birlikte 2011'de 10 adet araç alarak başladı. Biz de 2014'ten 2016 süreci içerisinde 20 tane aracı kazandırmış olduk. Yani bunu da gösteriyor. Demek ki belediyemiz hemşerilerimize daha iyi ulaşım hizmetini götürme adına araç sayısını ve kapasitesini artırmaktan çekinmez. Bugün 20 tane araç vardır. Önümüzdeki günlerde bu araç 30'a da çıkar, 40'a da çıkar. Bir önemli inşallah Cuma günü gerçekleştireceğiz. Hep konuşulur işte raylı sistem, raylı sistem şöyle olacak, böyle olacak. Ama raylı sistemin oluşabilmesi için de bir ulaşım master planı olması gerekiyor. Cuma günü Gazi Üniversitesi'nde Karaman'da inşallah ulaşım master planının protokolünü imzalamış olacağız.
Bu yıl içerisinde ulaşım master planı gerçekleştirdiğimiz zaman da işte yıllardır konuştuğumuz bu raylı sisteminde temelini atmış olacağız inşallah. Bunlara baktığınız zaman bu süreç içerisinde AK Parti hükümetinin, iktidarının her yerde sağlamış olduğu istikrarın, huzurun ve güvenin vatandaşların bize teslim etmiş olduğu emaneti en iyi şekilde temsil etmesinin mücadelesini veriyoruz. Bunu bütün Karamanlı hemşerilerimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Genel açıda baktığınız zaman Karaman Belediyesi olarak her türlü projeyi sürdürebilecek, başta da söyledim, ekonomik güç ve kapasiteye sahiptir. Söylemiştim sizlere, bugün köprülü kavşakları, bugün baktığınız zaman toplam totalde 480 bin metrekare park alanı olan sahaları önümüzdeki 2018 sonunda neredeyse 1 milyon metrekareyi, yani 80 yılda yapılan parkı 3,5 yıl içerisinde yapmış olacağız. Türk Dünyası Kültür Parkı, seyir terasları da devreye girdiği zaman Necmettin Erbakan Parkı'ndan bunun çok daha farklı, çok daha güzel alanlar yapıyoruz. Burada özel sektöre de davet ediyorum. Yani Karaman gelişecekse bütün herkesle birlikte gelişir. Özel sektörümüz de burada elini temel taşın altına koysun. Biz de Karaman Belediyesi olarak Karaman'a biz şu yatırımı yapmak istiyoruz diyen her kim ne varsa biz de belediye olarak her türlü desteği sağlamaya hazırız. Her zaman sordukları bir alışveriş merkezi diye bir Karaman eksiği vardı. İnşallah alışveriş merkezinin de temeli önümüzdeki günlerde atılacak. Böylece o özel sektörün desteğiyle birlikte Karaman'daki ucu açık olan alışveriş merkezi denen söylemi de hep birlikte kaldırmış olacağız. Kent meydanındayız. 15 Temmuz Şehitler Meydanı diye bunun ismini biliyorsunuz. Aktek'te Şehitler Meydanı olarak değiştirip Demokrasi Meydanı. Burada şöyle bir anlam var. İnşallah kuruldan geçti buradaki tüm çalışmalar. Proje ihalesi de gerçekleştirdi. İnşallah 45 gün içerisinde meydanımızın alan projesini hep birlikte almış olacağız ve halkımızla da paylaşacağız. 45 günün sonunda da birinci etap kale dahil müzeye kadarki olan kısmın birinci etapının ihalesini hep birlikte yapmış olacağız. Bu ihaleyi de inşallah Allah nasip ederse Karaman Belediyesi olarak yapacağız. Bakın çok altını çizerek belirtiyorum. Böyle bir projenin de ihalesini Karaman Belediyesi olarak gerçekleştireceğiz. Ve böylece Karaman Belediyesi'nin gücünü ve kapasitesini diğer Konya gibi, Ankara gibi, İstanbul'daki gibi bütün hemşerilerimizin oradaki arzu ettikleri, istedikleri kültürel ve sosyal alanları sağlamış olacağız. Büyük parklarımız geliyor. Alışveriş merkezi geliyor. Hanımlar lokalleri geliyor. Kent meydanı içerisinde kültür merkezi ve gençlik bilim merkezleri bunun içerisinde dahil oluyor. Ve bunu da söyleyeyim. Karaman Belediyesi'nin bütçesi bugünkü rakamdan 200 milyon TL'lik bir bütçeye ulaştı. Bu bütçeye ulaşırken şunun dikkat etmenizi isterim. Hiçbir vatandaşımıza bu bütçede bir nebze zam yaparak bütçeye katkı sağlamasını yapmadı. Ne çöpte, ne suda, ne yol hizmetlerinde, ne diğer başka bütün hizmetlerin hiçbir tanesinde bu işlemleri alınırken, bu işlemleri yaparken Karamanlı hemşerimizin sırtına yük olarak yüklemedik. Yani bu otobüsler Karaman'daki hemşerilerimizin alın teriyle, ödediği vergileriyle alınmış, hükümetimizin destekleriyle gönderilmiş olan kaynakların kullanılmasıdır. Ve bu süreçte 200 milyonluk bütçeye ulaşırken de bu bütçenin içerisinde hiçbir zaman hiçbir vatandaşımıza yük sürmedik. Biz Karaman Belediyesi olarak iş yaparak para kazanıyoruz. Ben örnek veriyorum. Biz asfalt yapıyoruz ve asfalt yaparken Karaman Belediyesi her yaptığı asfalt metrekaresinin toplamında neredeyse 10 milyon TL para kazanıyor. Biz mıcırı kendimiz üretiyoruz. 10 milyonluk, 15 bin liralık, 20 bin liralık metreküp olan, ton olan mıcır biz kendimiz 6-7 liraya üretiyoruz. İşte böyle kaynakların verimli olarak kullanılmasıyla sağlıyoruz. Çöpümüzden elektrik enerjisi üretiyoruz. Güneş enerjisini sisteme bağladık. Oradan elektrik üretiyoruz. İnşallah hep birlikte Karamanlı hemşehrilerimizle birlikte 2023 hedeflerine, ülkemizin nasıl bu hedeflere ulaşırsa sizlerle birlikte, Karamanlı hemşehrilerimizle birlikte Karaman'ımız da 2023'te hak ettiği yeri alacak. Hızlı treniyle, havalimanıyla, lojistik merkeziyle, teknokentiyle, bilim merkeziyle, serbest bölgesiyle daha farklı bir moda geçecek. Burada hep belediyecilikte şunu söyleyebiliriz, basite kaçabiliriz. Bana sorsanız benim toplam yaptığım asfalt 20 sene belediyelerin yapmış olduğu asfalta bedeldir. Ben bu kadar asfalt yaptım derim. Toplasanız yaptığımız parkların büyüklüklerini 20 senelik belediyelerin yaptığı parka bedeldir. Şu kadar park yaptık demek de geçmez. Bizim asıl baktığımız hedef şehrin ekonomik olarak gelişimini sağlamak. Karaman'daki yaşayan herkesin ekonomik seviyesini bir nebze üst noktaya taşımak. Bunu ekonomiyle, kültürle, sosyalle taçlandırıp gereğini yapmak. Zaten asli görevimiz asfalt yapmak. Zaten asli görevimiz park bahçe yapmak. Biz burada bunu yaptık, bunu ettik demekten çok şehrin ekonomik olarak nasıl daha güzel yerlere taşıyabiliriz hep birlikte çalışalım. Ben buradan sivil toplum örgütlerine sesleniyorum. Bir şehrin gelişiminin temel taşları, direkleri sivil toplum örgütleridir, odalardır, derneklerdir. Onlar da Karaman için evet çalışıyorlar ama daha fazla çalışmaları gerekir. Ben bunu net bir şekilde ifade edeyim. Karaman'ımıza almış olduğumuz araçların hepsi hayırlı uğurlu olsun. Daha nice Şehrimiz ve hemşerilerimiz çok daha güzel hizmetlere layık. Bunu hep birlikte göreceğiz. Hepimiz de buradayız. Biz vatandaşlarımızdan bir vebal aldık. Bu vebali de Allah nasip ederse bütün teşkilatlarımız, bütün hükümetimizle birlikte 2019'da en iyi şekilde teslim edeceğiz. Önümüzde bir halk oylaması süreci var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Bu ülkemiz için, Karaman'ımız için hayırlı uğurlu olsun. Burada vatanımız, milletimiz, istikrarımız ve birliğimiz ve beraberliğimiz için hepimizin ne yapacağını hepimiz çok daha iyi biliyoruz. İnşallah bu süreç olumlu ve güzel geçecek. Ve bu süreçte kardeşliğimiz, birliğimiz ve beraberliğimiz, devletimizin birlik ve beraberliği daha da güçlenecek ve böylece 2023 ve 2071 hedeflerine el ele, kol kola güçlü bir Türkiye ile hedeflerine ulaşmış olacağız. Ben hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Rabbim hepimizin yolunu açık etsin diyorum. Ne yapıyorsak hepimiz Allah rızası için yapıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım, dolmuş ücretlerine zam yapıldı. Otobüs ücretlerine de bir zam düşünüyor musunuz? Öyle bir şey?
Yok, şu anda biz örnek vereyim, dolmuş arkadaşlar, şunu da net bir şekilde ifade edeyim. Bazen bilgi kirliliği oluyor. 1,5 yıl biz dolmuşçu arkadaşlarla görüştük. Dedim ki ben otobüs olarak çekileyim. 6 tane biliyorsunuz otobüs durak hatlar var, hatlar. Gelin siz birleşin, tek hat olun. Ben Karaman'daki ulaşım sistemini size devredeyim ama ben kontrollük görev yapayım. Yani bunun fiyatta, hizmetin kalitesinde. Bugün Polis Meslek Yüksekokulu açıldı. 19 Mart'ta inşallah oranın töreni olacak. Mezuniyet töreni. İşte havalimanı gelecek, hızlı tren gelecek, bunlar gelecek. Hepsinin içerisinde yer alın dedim dolmuş arkadaşlara. 1,5 yıl bekledim. 1,5 yıl sonra geldiler. Dediler ki başkanım biz birleşemiyoruz. Bak ben bütün samimiyetimle görüşüyorum. Biz birleşemiyoruz. Karaman Belediyesi olarak siz gereğini yapın. Bana düşen de Karamanlı hemşerilerimin daha güzel ulaşıma hizmet edebilmesi için gereğini yapmak. Gereğini yapmaktan da çekinmeyin. Ve ben gereğini yaptım. Ama net bir şekilde altını çiziyorum. 6 tane hattın kooperatif başkanlarına bizzat, bak bizzat gelin ulaşım sistemini size teslim edelim. Araçlarınızı yenileyin. Bu Karaman'daki hemşehrilerimiz hizmetin en güzeline layıktır. Biz de belediye olarak her türlü desteği verelim diye kendilerine bizzat söyledim. Ve bizzat da bunun altını çizerek söylediğimi ifade ediyorum ve yüzle de konuşurum. Her ortamda da konuşurum. Kendileri bizzat geldiler. Biz bu işi gerçekleştiremeyeceğiz. Siz Karaman Belediyesi olarak gereğini yapın dediler. Biz de Karaman Belediyesi olarak hemşerilerimiz için gereğini yaptık. Dolmuşlarda şu anda ben otobüslerde zam düşünmüyorum.
Bazı konularda da zamlar getiriyorlar. Bu konjektörde bunların konuşulacağı ortam ve koşullar değildir. Biz şu andaki mevcut yapıyı sürdürmek için devam edeceğiz. Devamında sürdüreceğiz. Mevcut taşıma sistemi yapıyoruz. Burada bir biletlerimizin alacağı noktaların sayısı çoğaltılacak. Her türlü işletme bizim biletlerimizi satabilecek pozisyona gelecek. Doğru değil mi Abdullah Bey?
Evet.
Yani satabilecek her noktada, yani örnek vereyim, marketler, büfeler, işte telefoncular veya örnek vereyim ücret ödeme noktaları, telefon faturası ödeme noktaları, hepsi bizim tahsilat yapan her yer bizim dolum sistemimizi, kart dolum sistemimizi gerçekleştirebilecekler. Biz de yaygınlaştıracağız. Orada şöyle bir de iyilik getiriyoruz. Bizim otobüslerimiz bazen tek hatla bir hedefe ulaşamayabiliyorsunuz. Birine binip birine iniyorsunuz. Ondan sonra öbürüne binmek zorunda kalıyorsunuz. Ama tek binim biletle ödenecek. Değil mi Recep Bey?
Aktarma yapılacak.
Aktarma yapacak. Yani tek biletle yarım saat içerisinde, örnek vereyim, Larende'den hastaneye gidecekler.
Yarım saat için.
O otobüs, bindiği otobüs Larende'den hastaneye götüremiyorsa, Cumhuriyet Meydanı'nda inmiş ikinci otobüse binmişse orada ücret ödemeyecek. Aynı şeyi dönerken de aynısını yapacak. Yani bizim tüm amacımız hemşerilerimizin ulaşım noktasında daha iyi bir noktaya ulaşmaktır.
Bunu yarım saat içinde mi yapması lazım?